Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Wolf. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız. Yanımda arkadaşlarım var. Bu arada kulübümüz değişmiştir. Bu kulübe gelin. İşte gelin. Sebebi yok, gelin. Hadi 3, 2, 1 maça. Arkadaşlar burada videoyu biraz duraklatıyorum. Lütfen like atmayı unutmayın.
Yanımda Dead Killer var.
İyi seyirler, iyi eğlenceler.
İlk videoda zaten tanıyorsunuz. Eğer izlediyseniz. İzlemediyseniz bu videodan sonra direkt gidip onu izliyorsunuz. Evet, dakika bir gol bir. Çok iyi.
Hadi.
Aa bak bak, internet nasıl kasıyor. Arkadaşlar internet çok fena kasıyor. Görüyorsunuz.
Kanka bak bana.
Nasıl durumlarda size video içeriği çekiyoruz. Her videodaki gibi yine sokaktan ses geliyor. Bu artık alışmışsınızdır. Her videoda illa sokaktan ses geliyor. O sesler gelmezse olmuyor maalesef.
İstememe bir dakika.
Bu Zipota çok güzel oynadı. Ya ben Albay Raf'ı değiştireceğim ya. Çok kötü oluyor. Brawl Pass'e gelelim.
Ben değiştireyim mi?
Kanka seninki iyi ya. Fena değil.
Frank daha iyi oluyor ama.
Evet, Frank daha iyi.
Kupası biraz yüksek kalacak ama.
Ben de Mortis alayım.
Tamam. Ben şunu alayım. Tamam iyi.
Maça geçelim.
Abi var ya bak bir şey diyeceğim.
Arkadaşlar öbürkü videoya istediğim like gelmedi. Ama video atalım.
Bak bak.
İçerik çıktı. Bir anda geldi aklıma birkaç tane dost.
Bundan sonra belki bir şey daha oynayabiliriz bu arada. Mortis ama korkar.
İçerik çıkıyor. Odada sürekli içerikler konuşuluyor.
Ya balonu öldüm ya.
Ben ama yapma.
Hayır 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 hayır. Vurun vurun ona. Hayırdır lan? Siz kimsiniz oğlum? Siz kimin mahallesinde kime şekil şukul yapıyorsunuz?
Hadi hızlı git biraz.
Ya!
Ya.
Abi! Ultim olsaydı ya. Ya da keşke topu atıp ileri koşsaydım. Top nerede?
Hayır ya.
Önümde durmasaydım bulamadım. Sana can verdim.
Frank yavaş kaldı ya.
Abi hem bir yandan oy.
Yes! Ya Bibi'yi alınca iş bitiyor aslında.
Bir yandan bulamadım.
Bibi bizi zorluyor.
Evet. Çıkabilirsiniz zaten. Adamlar bana oynuyor.
Çünkü can olarak en yüksek seninki.
Evet.
Beni salıyorlar ama şey yani.
Uzaklaştırdım ben topu. Uzatmalara giderse Byron için daha iyi olacak aslında. Çok iyi.
Değil mi?
Olmadı.
Bana bu kadar olmaz. Benim ben. Belki.
Abi Byron'a vuramıyorum.
Hadi lan.
Aa. Ulti
Yes! Helal. Bravo.
Bir de başladım.
Tamam. Bu videodaki ilk galibiyet.
Bakalım.
Arkadaşlar benim Brawl Stars'ımda şöyle bir bug var. Bakın hazıra bastım, bütün ekran grileşiyor hani şeyler. Mortis'in şeyindeki o yandaki mor şeye bakın. Her taraf griyken o mor kalıyor.
O bende de öyle. O bende de öyle. Bende de öyle.
Yo ben de öyle. Ben de açtım.
Neden öyle bir şey oluyor ki?
Bilmiyorum, öyle yapmışlar.
Canlarının kahyaları öyle istemiş.
Hazır şeyinden olabilir.
Arkadaşlar nedenlerini biliyorsunuz.
Yapma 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 böyle.
Aşağıda yorumlara gelin. Biz bilmiyoruz. Biz cahil miyiz onda şimdi?
Geri geldim.
Doğru.
Bilmemek ayıp değil yani. Öğrenmemek ayıp.
Ben ne
Heh, pro gol attı. Pro.
Çok buraya. Burada Leon güzel oynuyor da.
Akıyor. Ya Leon'la birebirdeyim şu anda. Oğlum gelin şuraya. Efe al.
Ha. Ha.
Ha.
Ha.
Aa. Hakikaten aa.
Ha.
Telif
O Leon.
atmadığın sürece sıkıntı yok.
<laughs> Sarı dolar yemeyelim de sıkıntı yok. Lan.
Ne yapıyorsun?
Ateş ediyordum. Bana topu attı. Bir de sana gitti.
Ben tam kayarken adam bana kaydı.
Ben sen değil.
Tam dedi ki sen bana kayamazsın. Ama ben senin hayatına kayarım aslan.
Savaş topu sıktı ya.
Evet. Bakalım.
Sıcak bölge oynayalım, sıcak bölge.
Ah, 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 ah. Evet, o sıcak bölge güzelmiş bu arada, beğendim.
Ben ne alsam? Ben 8-bit alacağım.
Ben bunu alacağım. Olur mu?
Ems olur.
Ben ne alayım? Mike alayım mı?
Ya Mike ne?
Biraz
Mike ne oğlum?
şey aldım.
En alakasız şey Mike.
Hı.
Burada ben sana
Ne alayım o zaman söyleyeyim.
burada şey al bak, önereyim sana.
Mike çok riskli ya.
Bu
Arada kimin telefonu kaynadı?
<laughs>
Telefon şirketi bize telif atmasın.
Bir dakika, bir kutu açacağım. Bir kutu açtım. Aha. Ya 96 yazdım.
Ya videodan sonra aç büyük kutunu. Videoda şöyle şeyler yapmayın.
Ya olmaz ben.
Beni hasta ediyorsunuz.
Bibi alayım mı? Bibi alabilirim.
Ha, Bibi iyi olur ya.
İyi, kupalar çok yüksek değil.
Aynen bayağı yüksek değil gerçekten. 500 kupa yüksek değil mi?
500 bu arada az. Biz muku...
Ben niye bir daha alırım ki? Açık harita ya.
Aa, harita açıkmış lan, ben haritanın içeriğine bakmamıştım hiç.
Ne bileyim ben sıcak bölgeyi genelde bir oynuyorum. O yüzden aldım.
Aynen, harita çok açıkmış.
Ben de olmaz.
Birimiz Brock alsın bir dahaki el.
Ben alırım.
Brock veya Piper.
Ben nasıl donduruyor?
Emir. Emo.
Oraya ulti at.
Abi ben Suri, abi ben Suri.
At oraya ulti.
Abi adamların
Abi.
Lan o kadar deliler gibi savunma yapıyoruz. Adamlarınki 70 oldu. Adamlar fena tokatladı bizi.
Sıcak bölge oynamayalım ben. Abi.
Sıcak bölgeyi de bizim aldığımız karakterler çok mantıksızmış.
Ya ben sıcak bölgeyi hiç sevmiyorum.
Ha, kaydet. Arkadaşlar istediğiniz harita varsa direkt yorumlara gelin.
Aman.
Ha, büyük kutu açacağız arkadaşlar.
Knockout açabilirsin ha.
Bizimkilere derken kendim oldum. Ama videoda eğer karakter çıkarsa like patlaması bekliyorum. Karakter çıkmayacak ama siz yine de atın. Ha bak 94 yaz. Çıkmıyor.
Arkadaşlar şunu söyleyeyim, eğer bu videoya güzel bir like gelirse günlük videolar gelebilir belki. Belki.
Gelmez çünkü benim okulum var. Ama yani şimdi takip edip izleyenlerin hepsi like atarsa belki düşünebilirim.
Yorumluyorum. Ya benim de var ama işte ben de düşünüyorum. Sen tabii ki de değil. Evet arkadaşlar bakın mücadeleyi tamamladım. Kostümümü de aldım.
Ortak bir tane YouTube kanalı açalım. Ona video çekelim.
Tamam. Günlük video.
Ha, günlük video da olmaz.
Günlük videoları.
Bizim okul öğretmenlerimizi biz çok seviyoruz.
Günlük videoları.
Onun için her gün bize ödev veriyorlar. Buradan da selam olsun.
Evet.
İsmimizi bilmiyorlar ama
Evet.
sesimizden belki anlıyorlardır.
Mesela Sinan diye bir öğretmenimiz var. Onu çok seviyorum.
İsim verme, isim verme.
<laughs>
Aynen, o da zaten YouTube'dan senin kanalına bakacaktı. Aynen.
Ha, teknolojiyle arası da çok iyi. 50-60 yaşında da değil. Okulu bırak, emekli olmaması da gerekmiyor.
Oğlum genç öğretmen ya. Abartmayın o kadar.
Yok.
Ya isim vermeyin oğlum. Kanalın sahibi benim. Ben uğraşacağım ondan sonra şeylerle.
Kesin diyecek
Ya
İsim mi veriyoruz?
vallahi.
gidin.
Sadece kaç yaşına gelmiş birisi olmalı.
Ya gidin kendi kanalınızı öğretmenlerimizi orada yorumlayın ya.
Bak bunun en büyük ultisini tutayım ki adamın arkasına atarım. Çünkü adam bak şimdi buradan adam çıktı belki yanımıza. Bak.
Saldırın. Lan bu sıcak bölge Galatasaray'ın karşısındaki hakemler gibi çok adaletli.
İsim vermiyoruz aslan.
Ya ne isim vermeyeceğim, hakemler geçsinler dava açsınlar açabiliyor. Benim arkamda Erden Timur Baba var.
Evet benim de. Yok, bu arada ben Erden biliyorum.
Sıcak bölge olmuyor ya. Başka bir şey açalım.
Ya savaş topu olmuyor, sıcak bölge olmuyor.
Evet. Daha çok
Bence sorun haritalarda değil, sorun bizde.
Bence nasıl açalım?
tabii. Evet bak şimdi benim bir etkinliğim var, onu oynayalım mı? İzleyiciler de beğenirse yorumlara yazarlar. Onu oynarız bol bol.
O başka bir videoda gelsin. Bu videoluk bu kadar olsun arkadaşlar. Ya video uzun olunca editlemesi uzun sürüyor. Hadi görüşürüz, bay bay.